Herkese selamun aleyküm agalarım. Ben SLX Olcay. Gördüğünüz üzere Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar, bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız hızlı bir şekilde kanalımıza abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Ve ben de sizi çok seviyorum. Videomuza geçelim. Bunu buraya koyalım bir dakika. Tamamdır. Bunu da al. Bunu böyle yap. Agalarım bir dakika. Tamam, basalım hadi bakalım. Ben hiç kamerada oynayamıyorum ama ya. Neyse agam, siz de bir beğeni attınız artık videoya. Arkadaşlar 50 aboneye çok az kaldı. Bir 50 abone olalım be ya. Vallahi. Bir 50 abone olamadık gitti. Ne zamandır söylüyorum. Bir 50 abone olamadık. Hayır, ben bunu nasıl yapacağım? Tamamdır, geçtik beyler. Ne yapacağız şimdi biz bunu? Ne oldu bu? En başa mı alıyor? Niye her şey bu en başa alıyor ki? Burada ne var? Ne var ki burada, anlamadım. Adam benim şeyimden yararlandı ya. Neyse agalarım, devam edelim. Oyunun bug'ı gözüküyor. Buradan gidiyoruz. Buradan da aşağı gidiyoruz. Aha. Allah. Aa, gördü bizi, kaç. Nereye gideceğim ben? Okulu bilmiyorum ki ben. Allah. Açılmıyor kapılar. Kapılar açılmıyor. Beyler biz yandık. Size söyleyeyim ben.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Buradan sağ mı? Ne olursa hadi ya. Oh, tamam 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 tamam. Sıkıntı yok. Ne oldu kardeşim? Oh, buraya da geçelim. Tırmanıyoruz. Bak kardeşim, ben şu an seni gördüm. Sen videoyu beğenip kanala abone olmadın. Niye olmuyorsun ya? Şu çocuğu bir sevindirin ya. Beni niye ünlü yapmıyorsunuz ki agalarım? Hoppala buradan. Allah gidiyorum be ya. Ama nasıl düştü? Olmaz böyle. Ben tek yorum agalarım ya. Tamam. Şuna basket atalım. Tek attım be ya. Ne yapacağız? Allah. Agalarım bu benim arkamdan niye geliyor? Ölüyor da. Ya. Öldüm beyler ya. Ne yapacağız ki biz burada? Gel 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 gel. Gel kardeşim benim gel. Ya mecbur ya. Bak o kadar mecburum ki. Allah korktum ha. Sınıfa girebiliyoruz mu? Hayır. Tek çözüm tuvalet beyler. Tuvalete gireceğiz. Herhalde deliğin içine gireceğiz ha. Ne diyorsunuz?
Aa, bakta kaldı, geçemedi. Gördünüz mü? Aa, bu burada. Ne basketbol diyor ya. Kanka. Ama bak. Pa! Vurdum. Agalarım vurdum. Agalarım. Bir dakika. Devam ediyoruz agalarım. Abo. Şöyle agalarım. İlerleyelim buradan herhalde. Düşüyordum, bacağım kırılıyordu. Aşağıdaymış burada. Nerede? Aha burası. Hangi taraf? Bura. Burada da mı o şey? Aha. Ben bunlarda çok iyiyim be adam. Ya var ya ama o dümdüz gideceğini zannettim ha ben. Buradan da uçtu gagalarım. Ya abi zıplamadı. Ama hep böyle yapacaksan oynamayalım agam. Of, yaptım be. Allah, bu bizi yarışa mı davet ediyor? Gel gel. Gel buraya gel. Come on, come on. Birinciyim arkadaşlar. Oh be.
Devam ediyoruz. Ne oldu emmi? Öldün değil mi? Hadi bakalım. Agalarım ben burada nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağım ben ya? Aa, buradan buraya çıkılıyor. O kadar akıllı ki. Adam buraya yapışkanlı şeyler yapmış be ya. O derece şahane bro. Ay düştüm. Düşüyordum diyecektim de zaten düştüm ki. Sonra YouTuber olma oyununu oynar mıyız bebekler? Herkes bir güzel beğeni atarsa onu da oynarız. Sonra labubu çalmaca falan da oynarız yani. Ben labubu çalmaca diyorum labubu oyununa. Çünkü ben labubu çalıyorum. Şu an oynadığım için biliyorum. Şöyle inelim bro. Agam bu bizi bekliyor burada. Niye? Agalarım. Ölmüyor bu. Ve patladı. Arkadaşlar patladı. Senin düzenin bana işe yaramaz dostum. İstediğin kadar yap. Bitti mi? Aa, okul orada. Okuldan kaçıyorum beyler. Bu çok kısa oldu. 5 dakikada bitirdim ben bu oyunu. Yok ya, ne 5 dakikası. Hadi kaptan sür.
Şaka yaptım. Siz sakın böyle yapmayın agalarım. Ulan gidiyorsunuz. Aç kapıyı. Neyse agalarım, video buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Devamını istiyorsunuz Roblox videosunun, kanalımıza abone olup videoyu beğenmeniz yeterlidir. Hadi görüşürüz. Bay bay.